Herkese merhabalar. C# programlamanın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda hep beraber switch-case yapısını göreceğiz. Switch-case yapısı aslında if-else yapısına çok benziyor. Sadece hani burada birden fazla durumu kontrol etme olayı birazcık daha göze hitap eder bir biçimde oluyor. Genellikle ben if-else tercih ediyorum ama switch case'i de tabii ki de göstereceğim. Kesinlikle programlamaya yeni başlayan birinin öğrenmesi gereken terimlerden biri. Mesela diyelim ki bizim burada bir değişkenimiz olsun. Mesela int haftanın günü diyelim. Eşittir buraya da 3 diyelim arkadaşlar. Daha sonrasında biz burada diyeceğiz ki switch diyeceğiz. Sonrasında, pardon, çok özür dilerim. Bir parantez açıyoruz. Bizim kontrol edeceğimiz durumu, pardon, değişkeni buraya yazıyoruz. Daha sonrasında süslü parantezlerimizi açıyoruz aynı şekilde. Ve burada artık bizler haftanın gün durumuna göre belli başlı kodlar yazacağız. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz ki bizim if'imiz var, değil mi? Bu sefer de bizim aslında case durumumuz var. Yani birinci durum, ikinci durum gibi belli başlı durumlar var. Bu sizin yazdığınız kod parçacığına göre değişecek. Mesela bizim haftanın 7 günü var. O yüzden ilk ne olabilir? Birinci gün pazartesi diyoruz burada. Ve iki nokta üst üste koyarak bir alt satıra indiğimizde bizler çalışmasını istediğimiz kodu buraya yazıyoruz. Mesela haftanın ilk günü nedir? Pazartesidir. Şimdi ben burada break yazdım. Peki neden break yazdım? Arkadaşlar, eğer case yapısını siz bir derseniz ve buraya kod yazarsanız break yazmadığınızda case 2'yi de içine alır ve öyle çalışmaya devam eder. Yani altına yazacağımız case'i de kendisi çalıştırmış olur. Ardından burada tekrardan hızlı bir şekilde bunları tamamlamak istiyorum. Böyle break diyorum. Daha sonrasında hemen geleceğim. Şöyle, çok özür dilerim. Birazcık karıştırdım. Case 3 diyorum. Çarşambayı aldım. Daha sonrasında ise case 4 diyorum. Perşembeyi alıyorum. Ardından case 5 diyorum. Cuma gününü alıyorum. Şöyle Cuma diyelim. Daha sonrasında ise case 6 diyelim. Cumartesini alalım. Ve case 7 diyerek de pazar gününü şöyle hep birlikte almış olalım. Şimdi bizler kodumuzu bir çalıştıralım. Bakalım ekranımızda neler göreceğiz.
Visual Studio her videoda da olduğu gibi ilk açılımlarda birazcık yavaş yükleniyor. Şimdi sizlere en baştan tekrardan mantığını anlatacağım bu arada. Şimdi arkadaşlar, bizim bir ekranımız gelsin hemen. Bakın, burada çarşamba yazdı. Haftanın 3. günü neymiş arkadaşlar? Çarşambaymış, doğru mu? Evet, doğru. Switch case de if else yapısı gibi çalışıyor. Şimdi tekrardan en baştan alacak şekilde sizlere ben kodları teker teker açıklamak istiyorum. Şimdi diyelim bizler burada haftanın günleri diye bir değişken tanımladık, değil mi? Daha sonrasında benim haftanın günlerini kontrol etmem için switch diye bir ifadem var. Switch içine kontrol edilecek tüm değerlerin yazıldığı alan olarak geliyor bize burada. Biz switch'in içine kontrol edeceğimiz değeri yazıyoruz. Daha sonrasında bizim bir de case alanımız var. Case alanı ise olası bir durumu kontrol etmek için biz bunu yazıyoruz. Yani biz buradaki kod parçacığını alıyoruz. Eğer case 1 diyoruz. Eğer bu işlem varsa burayı çalıştıracak. Case 2 ise ne yapacak? Case 2'yi alacak ve onu çalıştıracak. Break komutu ise eğer case 2'ye girdiyse case 2'nin içindeki kod parçacığı çalışacak. Diyelim birkaç tane daha satır var şöyle. Şöyle. Bunların hepsi çalışacak. Çalıştıktan sonra ise son satırda break diyecek. Yani case'imizi sonlandıracak. Çalışmayı sonlandıracak. Bizim switch case ifadelerimiz böyle. Şimdi arkadaşlar, ben sizlere bir tane daha örnek göstermek istiyorum. Aslında switch case'in kullanımının bir tane daha yöntemi vardır. Peki bu yöntem nedir? Hemen sizlere göstermek istiyorum. Bir de bizim default dediğimiz bir anahtar kelimemiz var. Şöyle hemen geliyorum. Geçersiz gün diyelim. Şimdi arkadaşlar, bizler normalde haftanın 7 günü var, değil mi? Evet, bakın burada haftanın 7 günü var. Gerçekte de 7 günü var. Diyelim bizler haftanın gününü 8 yaptık. 8 olarak değiştirdik. Bakalım karşımıza ne gelecek? Geçersiz gün geldi. Şimdi bizim default ifademizde aslında hiçbir koşul sağlanmazsa ne olursa olsun çalışacak kod anlamına geliyor. Yani bizim aslında else bloğumuza denk geliyor.
Umarım buraya kadar anlamışsınızdır. Switch case'in çok bir zor tarafı yok. Birazcık da if else'ten daha kolay diyebilirim aslında. Ve kod yazımı olarak da gerçekten güzel gözüküyor switch case. Böyle sıralı bir şekilde. Sizler de kod örneklerinizi kendiniz başına yapabilirsiniz. Sadece haftanın günleriyle kalmaz. Mesela isim vesaire de olarak bunu yaptırabilirsiniz. Mesela şöyle diyelim. Ben bir örnek daha yapmak istiyorum. Mesela burada diyelim ki string, şöyle string isim eşittir. Buraya diyeceğim ki Nazmican. Nazmican diyelim. Buraya da daha sonrasında isim diyelim. Eğer benim ismim Nazmican'sa buraya ne yazsın? Desin ki console.writeLine merhaba Nazmican yazsın. Ancak benim durumum bu değilse ben burada ne yapacağım arkadaşlar? Default'u kullanacağım. Default diyeceğim. Merhaba yabancı yazalım. Şöyle hemen console.writeLine merhaba yabancı yazsın. Ve ben bunu break yapıp kaydedip çalıştırdığımda bakalım ne yazısını göreceğim. Merhaba Nazmican gördüm. Yani ben burada aslında durumumu karşılamış oldum. Arkadaşlar bunun if else'e göre, yani switch case olayının if else'e göre belli birkaç tane avantajı var. Bunlardan en iyisi de kod okunabilirliği gerçekten iyi seviyelerde oluyor. Ayrıyetten de birden fazla durumu alt alta çok iyi bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Yani kodunuzda bir karışıklık hemen hemen olmuyor. Ayrıyetten de sabit değerler için de bu bayağı iyi bir değer. Yani ben az önce nasıl tanımladım? Burada bir isim verdim ve burada otomatik olarak eşleştim. Benim anlatacaklarım bugün bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Bol bol kod yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.